Merhaba arkadaşlar. Bugün silindir karınca sorularında nasıl bir yol izlememiz gerekiyor bundan bahsedeceğim. Hemen silindirimizi çiziyoruz. Bu silindirde şurası A noktası, B noktası, C ve D noktaları olsun. Eğer ki karınca arkadaşımız A'dan başlayıp da yola çıkarak en kısa yoldan C'ye gitmek istiyorsa bu tip sorularda ne yapacağız? Yazalım hemen şuraya. A'dan C'ye. Bunun silindirin açılımındaki yan yüzünde arkadaşlar. A noktası burasıdır. D noktası burasıdır. Bak buraya dikkat et, burası önemli. B noktası burası, C noktası her zaman burası olur. Çünkü bu bir kapalı şekil olduğu için A ve D'nin tekrardan dönüp A ve D'de birleşmesi lazım. O yüzden burası tekrar A ve D olacak. Yani bu silindir üzerinde karınca arkadaşımız A'dan yola çıkıp C'ye gidiyorsa aslında burada buradan buraya geliyordur. E burayı biz nasıl bulacağız? Tabii ki Pisagor'dan faydalanacağız. Yüksekliğimiz H, tabanımız R ise eğer yarıçapımız, taban yarıçapımız. Şu alttaki bu yan yüzdeki bu uzunluğu arkadaşlar biz ne diyorduk? iki pi r kadar diyorduk. O zaman burasının uzunluğu ne olmuş olacak? Pi r kadar olacak. Yani pi r ve h arasında burada arkadaşlar şöyle bir farklı renkle gösterelim. Burada bir dik üçgende Pisagor bağıntısı yaparsak karıncamızın alacağı yolu bulmuş oluruz. Eğer karınca arkadaş A'dan yola çıkıp D noktasına gidiyorsa, yani böyle yola çıkıp böyle dönüp buradan D noktasına gelecekse bu sefer de izleyeceği yol arkadaşlar buradan buraya kadar olan bir Pisagor bağıntısıdır. Yani bu sefer de ne yapacağız? iki pi r ve h arasında Pisagor bağıntısı yaparsak karıncanın aldığı yolu bulmuş oluruz. Bazı sorularda bu karınca arkadaş iki tur atarak geliyor. Ondan da bahsedelim hemen. Şimdi mesela şurada hemen ayrı bir silindir çizelim arkadaşlar. Hemen yarıçapımız, yüksekliğimiz. Mesela karınca buradan başlıyor. Şöyle bir tur atıyor. Sonra tekrar bir tur daha dolanıyor ve buradan buraya geliyor. Yani iki turda gelmek istiyor. Bu sefer de olayı ben kısaca şöyle düşünüyorum. Ee, aslında iki tane yan yüz kadar ilerlemiş oluyor. Doğru mudur? Yani mesela biz yine buraya A, B, C, D dersek A'dan B, sonrasında burada bir D C oluşuyor arkadaşlar. Sonra burada tekrar A B oluşuyor. Burada tekrar C D ve burası tekrar A B'ye gelmiş oluyor. Yani karınca A'dan başlayıp iki tur atarak D'ye geliyorsa eğer buradan buraya yol izliyordur.
B'ye geliyorsa pardon. Yani o zaman ne yapacağız? Bu sefer de burası arkadaşlar ne olacak? dört tane pi r olacak. Yüksekliğim zaten yine aynı. Bu sefer burada Pisagor yapacağız. Karınca sorularımız bu şekilde çözülebilir arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediysen lütfen abone olmayı unutma ve like atarsan çok sevinirim. Bununla ilgili soru tipleri ve çözümleri hafta sonuna doğru gelecek. Sınav öncesinde lütfen bu videoyu izle, aklına kazı. İyi çalışmalar.